Her bir n pozitif tam sayısı için A n tanımlanmış biçiminde kapalı aralık neymiş? E, eksi n kareden üç n artı ikiye kadar gidiyormuş, kapalı aralık olacağını söylüyor. Bu kapalı aralıktaki çift sayıların toplamı Ç parantez içinde A n ile gösteriliyor. A üç olduğu zaman üçün karesini alıyor ve başına eksi koyuyor. Eksi dokuz. Diğer durumda üç çarpı üç artı ikiden on bir, bu aralıktaki çiftleri yazmış oluyor. Buna baktığımız zaman ne? A dört. İlk olarak e, aralığımızı yazacak olursak ne olacak? dördün karesi virgül e, üç çarpı dört artı iki olmuş oldu. O zaman hangi aralık olmuş oluyor? Eksi on altı ile burası on iki, on dört aralığı olmuş oluyor. Eksi buraya baktığımız zaman hangi aralıkta? ikinin karesini alacağız. Eksi dört virgül üç çarpı iki çarpı iki artı iki demiş olacağız. Burası kaç yapmış oluyor? Eksi dört e, virgül diyelim. altı artı ikiden sekiz yapmış oluyor. Bu da kapalı aralık. Burada e, eksi olduğunu unutmayalım. Şimdi buraya baktığımız zaman bunu yazarsak ne olacak? Eksi on altı var. Artı eksi on dört veya direkt eksi on dört olarak yazalım. Eksi on dört artı bu şekilde geldiği zaman nereye kadar gelecek? on dörde kadar gelecek. Bakarsak bunlar hepsi birbirini götürür. Eksi on dörtte getirir. Ne kalmış olur sadece geri? Eksi on altı kalır. Diğerine baktığımız zaman ise e, eksi dört, eksi iki, artı sıfır, artı iki, artı dört, artı altı, artı sekiz olur. Eksi iki, eksi dört, buradaki iki dördü götürür. Ne kaldı geri? on dört. Fakat buradaki işaretimiz neydi? Eksi on dört. Ne yapar? Ee, burası baktığımız zaman eksi otuz yapar. Cevabımız da E şıkkı olmuş olur.